Merhaba canlarım, merhaba güzellerim. Bu videoma başlarken kendime ait bir sözü size bir kez daha tekrarlamak istiyorum. Demokrasilerde her iktidar kendi ülkesinin bayrak yarışçısıdır. Eğer arkasına bakarsa yarışı kazanamaz. Öyle mi? Öyle. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni yöneten iktidar, siyasi iktidar, bilhassa bu siyasi iktidar, belki ilk zamanları değil ama son on yıldır daima arkaya bakarak koşuyor ve işte buyurun bakınız. iki bin on iki senesinde kişi başına milli gelirimiz on iki bin beş yüz doksan dört dolardı. Yani on iki sene önce on iki bin beş yüz doksan dört dolar milli gelirimiz vardı. Avrupa'nın ve dünyanın saygın ülkelerinden biriydik. Dünyanın on yedinci büyük ekonomisiydik. Vize sorunumuz yoktu. Nasıl yoktu? En azından bir hafta sonra gideceğimiz bir yer için bile Avrupa Birliği ülkelerinden birine gittiğimizde çok rahat hemen vize alıp seyahatimizi yapabiliyorduk. Şimdi bırakın vize almayı, vize almak için görüşmeye bile kabul edilmiyoruz. Yani randevu bile vermiyorlar. O nedenle bayrak yarışında geriye baktığımız nedeniyle daha doğrusu ileriye gidemedik. Geride kaldık, yarışı kaybettik. İnşallah kazanacağız. Başka çaresi yok. Ben ondan eminim. Biz bu yarışı kaybetmeyeceğiz. Bakmayın siz şeriat tartışmalarına, şeriat devleti tartışmalarına falan. Bakın Suudi Arabistan'da şeriat devleti var. Ama Prens Muhammed Bin Selman, Veliaht Prens Muhammed Bin Selman katil. Bizim biliyorsunuz İstanbul'da kendi konsolosluklarında kendi gazetecilerini Cemal Kaşıkçı'yı paramparça ettiler değil mi? Sonra biz yargılayamadık onu. Yargılamaya başlamıştık ama Suudi Arabistan bizi parayla biraz besleyince, o da para dediği de swap yapınca yani bize döviz verdi. Yerine Türk paramızı aldı bizim. Onun da karşılığında faiz olarak alıyor zaten. İstediği zaman da bizden dövizini geri çekebilir. Ödeyebilir miyiz? O ayrı mesele. Yani işte o Suudi Arabistan, Prens Muhammed Bin Faysal adam ilerici. Neden? Ya İngiltere'nin en kaliteli ve kralların çocuklarının ailelerinin, asillerin, soyluların ailelerinin okuduğu mekteplerde okumuş. Olağanüstü bir eğitimi var, öğrenimi var. Adam dünya ile yarışacaksa o da benim sözümdeki gibi ileriye bakmasının şart olduğunun farkında. Ve o nedenle son dönemlerde ileriye bakıyor. Dünya Kupası düzenliyorlar Katar'da, Suudi Arabistan bizim futbol takımlarımızı davet ediyor yarışmaya. Burada bizim, bizim, bizde maç yapın diyor falan.
İşte bu Suudi Arabistan biliyorsunuz evvelden kadınlar kendi başlarına otomobil kullanamıyorlardı. Yani bir otomobile binip tek başlarına kullanamıyorlardı. Sonra ehliyet alma hakkı elde ettiler ama arabayı ancak yanlarında kocaları ya da büyük oğulları erkek tabii ki haliyle evlatları varsa kullanabiliyorlardı. Sonra şimdi kalktı, kadınlar arabalarını tek başlarına kullanabiliyorlar, arabalara biniyorlar. Başörtüsü konusunda da olağanüstü bir gevşetme başladılar. Hiçbir yerde alkol içki alınamıyordu. Şimdi turizm bölgelerinde gittiğiniz zaman size turist misiniz değil misiniz bir diye sormadan alkollü içkiler <clears throat> alabiliyorsunuz. Başınız açık gezebiliyorsunuz. En son adeta bir devrim yaptı Suudi Arabistan. Miss Asya, yani kadın güzellik yarışmasına bir yarışmacı gönderdi. Biz bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında ilk güzellik yarışmasını yaptık kadınlarla ilgili ama ülkemizde yaptık. Türkiye'de yaptık. Yani kendi içimizdeydi. Yarışmanın birincisi Feriha Tevfik hanımefendiydi. O yarışmadan üç sene sonra bin dokuz yüz otuz ikide bu sefer uluslararası kadın güzellik yarışmasına Keriman Halis hanımefendiyi gönderdi Mustafa Kemal Atatürk. Keriman Halis Efendi dünya güzeli seçildi. bin dokuz yüz otuz beşte soyadı kanunu çıktığında Mustafa Kemal Keriman hanımefendiye kraliçe demek olan Ece soy ismini verdi. Keriman Halis Ece. Biz Suudi Arabistan'dan, yani bugün doksan sene kadar önce dünya güzellik yarışmasına bir genç kız gönderen ülkeydik. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni modern ve medeni bir ülke haline getirmeye çalışan Atatürk'ün ömrü tabii ki vefa etmedi. bin dokuz yüz otuz sekizde vefat etti. Sonra savaş dönemleri falan filan falan falan bugünlere kadar geldik. Ama aslında Recep Tayyip Erdoğan tek başına ve tek imzayla Cumhurbaşkanlığı yetkilerini ele alıncaya kadar da öyle ya da böyle fena değildik. Hala medeni bir ülke konumunda görülüyorduk. Sonra Recep Tayyip Erdoğan Türkiye'yi bin dört yüz sene önceki Arabistan'ın yaşam tarzına döndürmek istedi ve o yönde çalışmaya başlayınca perişan olduk. Bütün dünya, gelişmiş dünya bizden uzaklaştı. Yani sanıyoruz ki sadece biz Türklere Avrupalılar ve Amerikalılar efendim kara para akladığımız için sadece karşı geliyorlar. Efendim onlar tabii ki doğru. Kara para aklanan bir ülkeyiz. Uyuşturucu baronlarının cirit attığı bir ülkeyiz.
Amerika Birleşik Devletleri'nin bütün yasaklamalarına rağmen hala Rusya ile ticari ilişkilerini kesmemiş bir ülkeyiz. Bütün bunların da tabii üzerimizde olumsuz etkisi var. Ama şunu lütfen unutmayın. Avrupalıların ve Amerikalıların Türkiye'yi kendilerinden uzak tutmalarının bir numaralı müsebbibi Recep Tayyip Erdoğan'ın şeriat devleti. Şeriat devleti merakı. Oysa şeriat devleti dediklerinin Türkiye'de taliplisi her yüz kişiden sadece sekiz kişi. Efendim bu rakam yirmi sene önce beş kişiydi, şimdi artmış. Olabilir. Türkiye'de şeriat devletinin kurulabileceği özlemini iyice pompalayan bir hükümet döneminde yüzde üç artmış. Ama ona bakarsanız yirmi sene önce Türkiye'de her yüz kişiden dördü deistim derken bugün her yüz kişiden on yedisi deistim diyor. Değil mi? O açıdan baktığınız zaman da. Demek ki şeriat devleti heveslisi olmak insanları dindar yapmamış ya da Müslüman yapmamış. Aksine onları daha çok dinden çıkarmış. Neyse canlarım, işte bu Suudi Arabistan Asya'da yapılan haberi okuyayım müsaade ederseniz. Avustralya, Borneo, Hindistan, Endonezya, Japonya, Tayland, Filipinler, Singapur, Suudi Arabistan, Vietnam, Bangladeş, Myanmar ve Malezya'nın da bulunduğu on iki ülke ve bölgeden yirmi beş yarışmacının katıldığı seçimlerde Malezya'da yapıldı. Suudi Arabistan'ı temsil eden model Al-Kahtani bir sosyal medya paylaşımında şunları yazdı. Yarışmaya katılmaktan onur duyuyorum. Görüyorsunuz değil mi? Al-Kahtani'nin fotoğraflarını görüyorsunuz. Evet, ne kadar modern değil mi? Ne kadar zarif. Biz, kadınlarımız hemen hemen yaklaşık yüz senedir bu kadar özgür yaşadıkları halde şimdi biz kadınlarımızı, yani Suudi Arabistan'ın kapattığı, düne kadar kapattığı bin dört yüz sene öncesinin Arabistan'ında yaşattığı kadınlarının durumuna döndürmeye çalışıyoruz kadınlarımızı. Ne kadar kötü. Ne kadar geri zekalıca bir iş değil mi canlarım? Olmayacak. Hayır, sakın merak etmeyin. Elbette hangi iktidar gelirse gelsin artık bundan sonra kadınların giyim kuşamına tabii ki karışmayacak. Elbette karışmaması da çok güzel bir şey. Benim onlara bir lafım yok. Benim lafım şu. Bu siyasal İslam kendileri gibi yaşamayan, kendileri gibi düşünmeyen, kendileri gibi giyinmeyen insanlardan nefret ediyor. Onlara düşman ve kafir gözüyle bakıyor. Öldürülmeleri gereken dinden dönmüş birileri gözüyle bakıyor. Asıl tehlike bu. Öyle baktıkça da bütün dünya bunu duyuyor ve Türkiye'deki siyasal iktidardan nefret ediyorlar.
Bunu kabul edelim ki Türkiye'de de siyasal iktidardan nefret eden milyonlar milyonlar var. Ya da her yüz kişiden kırk sekizi siyasal iktidardan nefret ediyor. Neden? İşte bu ülkeyi geriye götürme sevdası yüzünden canlarım. Ama merak etmeyin. Türkiye asla geriye gitmeyecek. Aksine yakın bir zamanda yeniden kaldığımız yerden ileriye doğru hamle yapacağız, ileriye doğru gideceğiz. Suudi Arabistan'ın Mustafa Kemal Türkiye'sine dönmek için çalışma yaptığı bir dönemde ki ben şunu iddia ederek söyleyebilirim. Veliaht Prens Muhammed bin Selman Arabistan kralı olduktan sonra Suudi Arabistan'da göreceksiniz ki hep beraber göreceğiz, ben de göreceğim. İngiltere tipi bir krallık başlayacak. Çok büyük ihtimalle. Ah, hemen de İngiltere tipi bir meşrutiyet tabii ki olmayacak. Yani bir yanda kral, bir yanda parlamento. Parlamento kralın sadece temsil gücü olduğunu gösterecek. Hayır, o, o kadar hızlı değil. Ama önünde sonunda hep beraber göreceğiz ki Suudi Arabistan'daki bütün krallıklar Danimarka Krallığı gibi, Hollanda Belçika Krallığı gibi, İngiltere Krallığı gibi, İspanya Krallığı gibi olacak. Yani temsili bir kral, güç parlamentoda, başka bağımsız yargıda. E, haliyle parlamentodan çıkan bir hükümet, parlamentodan güven oyu almış bir hükümet, ya belki de Amerika Birleşik Devletleri tarzı bir başkanlık sistemi. Bilmiyorum, o da olabilir yani. Onun da hiçbir sakıncası yok. Niye olsun ki? Ama Arabistan, Suudi Arabistan önümüzdeki dönemin Avrupa Birliği ülkesi olma hakkını kazanmış ülkelerinden biri olursa şaşmayacağım. Bizde hala bu zihniyet varsa biz hala Avrupa Birliği tam üyeliği için çamurlu sahalarda patinaj çeken zavallı bir Murat yüz yirmi dört olarak tarihe geçeceğiz. Yazık olacak. Yazık oluyor zaten şu anda. Türkiye'nin hak ettiği yer burası değil. En azından yüz kişide kırk sekizinin hak ettiği yer burası değil. Ama demokrasi olduğu için yüz kişiden elli ikisi Suudi Arabistan'ın eski halindeki gibi yaşamayı talep etmiş olmalı ki, talep ediyor olmalı ki bu hale geliyoruz. İktidar yandaşı bir kadın var. Adı önemli değil. Adının reklamını yapmanın bir anlamı yok. Hayır, kendi de seküler yaşıyor. Yani başı açık yani. Bayağı da modern giyinen bir hanımefendi. Ama nasıl nemalanıyor, ne kadar çok nemalanıyor ki sürekli siyasal İslam'ın reklamını yapıyor. En sonunda Suudi Arabistan'ın güzellik kraliçesinin bu modern tavırlarından dolayı ne kadar ağır laflar etti. Ondan sonra da Suudi Arabistan'dan ona tabii ki cevap geldi. Siz bizimle uğraşmayın, bizim medeniyetimizle uğraşmayın diye bir cevap geldi. Sosyal medya hesabından. Siz dedi yüksek enflasyonunuzla, hapishaneye atılmış gazetecilerinizle, Yürümeyen ekonominizle, ödemeler dengenizdeki problemlerinizle, Merkez Bankası'ndaki eksiye düşmüş rezervlerinizle ilgilenin. Bırakın bizimle ilgilenmeyi. Biz yolumuzu çizmişiz gidiyoruz gibi bir mesaj paylaşıldı. Yani Suudi Arabistan dedi ki biz Atatürk'ün yolunda gidiyoruz. Siz Atatürk'ün yolundan uzaklaştığınız için yakında batacaksınız, çöpe gideceksiniz. Biz ise sizin yerinize Avrupa Birliği üyesi ülkesi olacağız demek istiyor herhalde. Ona benzer bir paylaşımdı canlarım. Ya. Neyse, bu arada <laughs> daha önce anlattığım bir fıkrayı anlatayım. Hani bu dindarlar çok cinsellik açısından çok namuslu görünüyorlar değil mi? Çok fazla namuslu görünüyorlar. Sanki bunların erkeklerin hayatlarında hiç kadın yok. Kadınsız yaşıyor bunlar sanki. Değil tabii, sapık. Sapık. Kadınlarla iletişim kuramayınca yedi sekiz yaşındaki Kur'an kursundaki erkek çocukların, kız çocuklarının ırzına geçiyorlar. altı yaşında, yedi yaşında genç e, geçmiş bir kız çocuğu evlenebilir diye fetva çıkartıp altı yedi yaşını geçmiş bir çocuk kızla evlilik, evlilik yapıp onlarla zifafa giriyorlar. Sapık bunlar. Siyasal İslam sapık. Hakikaten bildiğiniz sapık. Ama Türkiye'yi siyasal İslam'a teslim etmeyiz. Şunu unutmayın. Gerek Ali Babacan, gerek Ahmet Davutoğlu partilerini kurduklarında iki bin on dokuz senesi de hatırlı, yanlış hatırlamıyorsam belediye başkanı seçimlerinden önce ikisi de ayrı ayrı partilerin genel başkanları olarak dediler ki dünyada siyasal İslam bitmiştir. Partilerimizin siyasal İslam'la en ufak bir ilişkisi yoktur. Yani biz Müslüman kardeşlere de siyasal İslam'a da karşıyız demişlerdir. Oyları ne? Ne olursa olsun bunlar bizim için önemli umut kaynaklarıdır, moral kaynaklarıdır. Ben zaman zaman gerek Ahmet Davutoğlu'na gerek Ali Babacan'a pek çok konularda fikirlerimiz bağdaşmasa bile demokratik, laik, sosyal hukuk devleti e, hedefinde birleştiğimiz için destek veriyorum. Destek veriyorum, yalan yok. Çünkü benim siyasetçilerde aradığım uzlaşma konusu bu. Demokrasi, hukuk devleti, laik rejim, yargı bağımsızlığı, insan hakları, kuvvetler ayrılığı ilkesi. Ben Ali Babacan'la Ahmet Davutoğlu'yla bu ilkelerde birleşiyorum. Temel Karamollaoğlu'yla da bu ilkelerde birleşiyorum. Şeriat devleti isteyenlerle hiçbir yerde birleşmiyorum. Birleşemem, mümkün değil canlarım. Neyse, fıkra bu ya. Brigitte Bardot ölmüş. Kendisini Hazreti İsa'nın on iki havarisinden biri olan Aziz Saint Pierre karşılamış. Sırat Köprüsü'nün başına gelmişler. Brigitte Bardot korkudan tir tir titriyor. E geçmişinin pek de iyi bir Katolik olmadığını biliyor çünkü onların inancına göre de. Aziz Saint Pierre de bunun farkında. Buna rağmen Moralini bozma diyor. Korkma. Köprüye adımını attığın andan itibaren de sakın ola diyor, geçmişi düşünme. Rahat et. Aklına cinsellikle ilgili en ufak bir şey getirme. Yürü, geçeceksin, gideceksin. Zaten ben de seni arkandan takip edeceğim diyor. Brigitte Bardot adımını atıyor Sırat Köprüsü'ne. Biraz yürüdükten sonra da Saint Pierre adımını atıyor. on metre kadar gidiyorlar, Saint Pierre aşağı düşüyor. <laughs> Ben on dört yaşıma kadar Kırklareli'nde Kırklar Camii'nde sabah namazlarında bilhassa müezzinlik yapıyordum. Anlatmışımdır. Bilal hocamız vardı. Harika bir adamdı. Çok severdim Bilal hocamızı. Genelde sabah namazlarına gelmezdi. Ekabirdi yani. Onun yerine namazı Nevzat Hoca kıldırırdı. Ben de beş altı kişilik bir <laughs> cemaat arasında en genç de bendim. Geri kalanlar hepsi benim şu andaki yaşımda ya da daha bile genç olsalar bugünkü benim halim kadar genç değildiler yani. Yaş olarak gençler sadece. Hemen başlar bana çevrilirdi. Ben de müezzinlik yapardım. Sübhane Rabbike Rabbil izzeti amma yasifûne ve selamün alel mürselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha derdim bu arada namaz, imamla namaza başlamadan fazla başlamadan önce sonra da kamaat getirirdim. Öyle bir dönem. Sonra da zaman zaman tabii gündüz e, Bilal Hoca ile yan yana gelirdik. Buluşurduk, sohbet ederdik. Harika sohbeti vardı Bilal Hoca'nın. Kırklareli mini eteğin ilk uygulandığı Türk şehridir. Evet. Filmlerde görürsünüz ya da sahneye çıkmıştır bir sanatçı hanımefendi. Harika bir mini etek giymiştir. Bilin ki bir gün iki gün sonra Kırklareli'ndedir o mini etek. Bizim Kırklareli kızlarımız Kırk İstanbul'dan da bilhassa tabii üniversitede okuyanlar o mini eteklerden satın alırlar ve hafta sonu gelip Kırklareli'nde giyerlerdi. Hocam dedi, mini etek hakkında ne düşünüyorsun? Baktı, çirkin bacaklı bir kadında çok müstehcen duruyor. Yakışmıyor dedi. Ben de dedim ki çirkin bacaklı bir kadında yakışmıyor. Peki güzel bacaklı bir kadın giyerse? Güzel bacaklı bir kadın giyerse yakışır da yakıştırır da o zaman müstehcen olmaz dedi. <laughs> Onun için hocayı çok seviyordum. Zaten onun için daha ilerleyen yıllarda liberal oldum. Ama yine aynı dönemde Fethullah Gülen hocayı tanıdım, dinden çıktım. Evet, Edirne'de de Fethullah Gülen'le bayağı bir tartıştık. Daha önce anlatmıştım. Yine anlatırım çünkü şimdi e, zannediyorum Merkez Bankası faiz açıklamasını yaptı. Müsaade ederseniz ona bakacağım. Çünkü şu anda aynı zamanda çekiyorum. Bunu da üzerine ekleyeyim. Evet. Merkez Bankası faiz kararını açıkladı diyor Sözcü gazetesi.
Merkez Bankası bugünkü toplantıda politika faizini piyasa tahminlerine paralel olarak yüzde kırk beş seviyesine sabit bıraktı. Eh, böyle olacağını hatırlarsanız ben dün konuşmamda söylemiştim. Büyük ihtimalle sabit tutacak ve Mart'ta da sabit, sabit tutacak, pas geçecek. Bütün mesele Nisan'da başlayacak canlarım. bir Nisan'dan sonra Türkiye'de dananın kuyruğu mu kopacak, başkalarının mı kuyruğu kopacak hep beraber göreceğiz. Ama çok kötü, çok tehlikeli bir döneme giriyoruz. Önümüzde dört sene olacak ondan sonra. Erdoğan seçim olmadığı için gerçek bir devlet adamı sorumluluğu mu taşıyacak? Yoksa taşımayıp sosyal medya üzerinden, diğer medya üzerinden, meydanlarda yaptığı toplantılarla gene muhtarları çağırarak, işte bilmem kimleri kimleri çağırarak muhalefet partilerini aşağılayacak mı? Hep birlikte göreceğiz. Ama ben Recep Tayyip Erdoğan'ın en son defa, son olarak, çünkü ne zaman kendisine de ne olacağı belli değil, emri hak vaki olmadan devlet adamı vasfı taşımayı tercih edeceği kanaatindeyim. Kanaatindeyim ha. Sen demiştin ki diye başlamayın aralarınızdaki kimiler. Öyle bir şey söylemiyorum. Erdoğan'dan bahsediyoruz. Nasıl garanti verebilirim? Böyle bu kanaati taşıyorum ve bu kanaatimin dışında bir de bu temennim canlarım. Ya hadi bakalım neyse, moralinizi bozmayın, ensenizi karartmayın. Hepinizi çok seviyorum. Sevgiyle gözlerinizden öpüyorum. Hoşça kalın canlarım, hoşça kalın güzellerim.